Arkey. Arkey beni dinle. Arkey.
Ha, efendim lütfen, herkes merak ediyor. Lütfen bize olanları anlatabilir misiniz? Efendim lütfen.
Arkey.
Lütfen. Herkes merak içinde. Arkey lütfen bize olanları anlatır mısınız?
Boşanmanın olmadığını duymak herhalde sizi çok üzmüştür.
Peki efendim, neden olmadı?
Çünkü yine bekarlığa geri dönme havamda değilim.
Peki neden boşanmak istediniz?
Olmadı işte. Neden sebep istiyorsunuz ki anlamadım.
Aha, yeter, yeter arkadaşlar lütfen, bu kadar yeter lütfen.
Ama sizin sorularınız da hiç bitmiyor. Sorup duruyorsunuz.
Sakın bağırma Madhu, bu bir hata oldu. Yaparsan eğer cezasını arkaya çeker. Bak ona. Ve şuna. Ses çıkartırsan Arkey bir daha konuşamaz. Sadece çığlık atar ve inler. Şimdi elimi çekeceğim.
Olmadı işte. Neden sebep istiyorsunuz ki anlamadım. Bittu.
Lütfen artık konuşmayacak, tamam mı? Yorum yok dedim. Yorum yok arkadaşlar. Lütfen dağılın, tamam.
Söylesene. Nedir bu? Neden boşanmayı reddediyor?
Bilmiyorum. Ona zarar verme, tamam mı? Yoksa...
Yoksa ne? Beni tehdit mi ediyorsun?
Arkey!
Hey! Sen kör müsün?
Yeter Madhu. Bu defa sadece koluna çarptı. Tek komutumla daha fazlasını yapabilir.
Polis! Polis!
Bittu. Boş ver gitsin. Nedense şu aralar çok garip şeyler oluyor. Madhu'ya ulaşabildin mi?
Bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Telefonu kapalı.
Bittu, biz ıssız bir ormanda değiliz. Nasılsa eve gelecektir. Ve gelmek de zorunda. Çünkü o hala benim karım. Arabayı çağır.
Arabayı getirin.
Sen ne cüretle Arkey'e zarar verirsin?
Peki o bana nasıl zarar verebilir? Neden boşanma kağıtlarını imzalamadı?
Bunu bilmiyorum. Sabah kabul etmişti. Hakimin karşısında ne olduğunu hiç bilmiyorum. 15 gün sonra duruşma var yine. Arkey o zaman boşanmaya razı olacaktır.
15 gün mü? O kadar uzun bekleyemem. Bugün bir karar istiyorum.
Bu konuda hiçbir şey yapamam. Ve sen de bir şey yapamazsın.
Ya 15 gün sonra da imzalamayı reddederse ne olacak?
Bunu bilmiyorum.
Peki o zaman yapmak istediğim şeyi yapacağım. Yeter. Sabrım kalmadı. Sen bana ait olmalısın. Benim hayatıma. Bugün buna son vereceğim. Arkey'in yolumuzdan çekilmesi gerekiyor. Sonsuza kadar.
Hayır Sultan. Bunu yapmayacaksın.
Yapacağım Madhu.
Hayır Sultan. Eğer biraz bile zarar görürse büyük bir olay çıkar ve asla sana ait olmam. Çünkü kendimi öldürürüm.
Hayır mı?
Dene de gör. Arkey'e zarar verirsen, eğer hayatını mahvedersen ben de kendi canımı alırım.
Madhu sus. Peki 15 gün. 15 gün zaman tanıyacağım. Bu süre içinde Arkey'den kurtulmak zorundasın. Sonrasında sabırlı olmayacağım. Bu süreyi Arkey'i hayatından çıkartman için verdim. Oyun oynamayacak veya ona asla yaşadığımı söylemeyeceksin. Unutma. Seni izliyor olacağım. Sadece seni değil. Sana bağlı olan herkesi. Anneni, ablanı, herkesi. 15 gün.